Merhaba sevgili damar dostları. Bugün size mikrocerrahi tekniğiyle ilgili bilgi vermek için kısa bir video çekiyorum. Hastalarımdan bana mikrocerrahi ile ilgili çok fazla dönüş oluyor. Hocam ben mikrocerrahi tekniğiyle operasyon oldum. Damarlarım korunmuş mudur? Şunu açıklamakta fayda var. Mikrocerrahi bir tekniktir, operasyon tekniğidir. Mikrocerrahi ile bel fıtığı ameliyatları yapılabilir, ortopedik ameliyatları yapılabilir. Bu tekniğin adıdır. Biz hatta tıpta buna minimal invazif diyoruz. Ama ne operasyonu yaptığınız önemli. Biz bypass damarlarını korumak için mikrocerrahi tekniğini kullanıyoruz. Ama mikrocerrahi operasyonu olan her hastanın damarının korunduğu anlamına gelmiyor. Burada size yapılan operasyonun amacı önemli. Damarın korunması için mikrocerrahi operasyonu gereklidir. Olmazsa olmazdır. Fakat mikrocerrahi operasyonla damarlar temizlenebilir, ortadan kaldırılabilir, kurutulabilir. Bunu unutmayın. Mikrocerrahi operasyon olacaksanız damarınızın korunup korunmayacağını mutlaka sormanız ve belirtmeniz gerekir. Bu sadece tekniğin adıdır. Unutmayın, bacaklarınızı siz, damarlarınızı biz koruyacağız.